Şu anda indirim yaptılar.
Bir daha gidelim inşallah.
İnşallah gidelim.
İnşallah.
Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca ve AK Parti İlçe Başkanı Mehmet Genç seçim çalışmalarına aralıksız devam ediyor. İşgalaman Mahallesi'ni ziyaret eden Başkan Kılca, esnaf ve vatandaşların taleplerini dinledi ve bölgenin durumu hakkında istişarelerde bulundu.
Dua ve desteklerinizi bekleriz inşallah.
Zaten belli zaten şey.
Hadi kolay gelsin. Hayırlı iftarlar.
Karatay'a kazandırdıkları yeni tesisler, parklar, çevreci planlamalar, yeni yaşam alanları, konut projeleri, turizm çalışmaları, ulaşım ve altyapı projelerini anlatan Başkan Kılca, 31 Mart için destek istedi.
Var mı bizden bir isteğiniz?
Canınız sağ olasın.
Allah kolaylık versin. Hayırlı Ramazanlar, bereketli.
Teravih namazını Ulubat'ta Hasan Mahallesi'ndeki Hacı İzzet Bezirci Camii'nde kılan Başkan Kılca, Ramazan ayı boyunca her akşam Karatay'ın farklı bir mahallesinde teravih buluşmalarında hemşehrileriyle bir araya geleceğini vurguladı. Göreve geldikleri günden bu yana belediyeciliğin tüm alanlarında hizmet ürettiklerine vurgu yapan Başkan Kılca, tek arzumuz Selçuklu'nun başkenti kadim şehrimize layık hizmetlere imza atmak ve Karatay'ımızı hak ettiği yere taşımak. Sürekli hayalini kurduğumuz yaşlısının, gencinin, kadınının, erkeğinin, çocuğunun güven duyduğu, huzur bulduğu, daha mutlu ve daha yaşanabilir bir Karatay için gayret ediyoruz. Karatay'ımızı Türkiye yüzyılında gerçek belediyecilik anlayışından koparmadan Cumhur İttifakı çatısı altında çok daha güzel yarınlara taşımak için her alanda, her kesimden insanımıza dokunan ve şehrimize değer katacak projelerimizi 31 Mart mahalli idareler seçimlerinde Karatay'la hemşehrilerimizden alacağımız güçlü destekle 1 Nisan'dan itibaren kollarımızı sıvayıp canla başla hep birlikte gerçekleştireceğiz, dedi.